Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft nasıl indirilir daha detaylı göstereceğim. İlk başta açıklamada bir link vereceğim. Bu linki alıp buraya kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Sonra şunu kapatın. Yönlendirmeyi hazırlayın diyor. Devam ete basın. Sonrasında bu link gelecektir. Bu linkten dosyayı indire tıklayın. Bunu kapatın. Yeni sekme açılacak. Yeni sekmeyi kapatın. Burada geldi. Şifresini kuzenler oyunda Minecraft. Açıklamaya da koyacağım. Ondan sonra bunu alın masa üstüne atın. Ve aç çalıştırın. Bitti. Yani isterseniz böyle de açın. Minecraft yazısı çıkıyor. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Sonra versiyonu seçin. Sonra play'e basın direkt. Girin. Bu videoda bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza yani. Emin de benim kanalım daha çok videolar gelecek.